Salam dostlar, necəsiz? Nə ne var, nə yox? Mən Drakula. Sizinlə bu günləri yeni bir oyun, Brawl Stars oynayacağıq. Brawl Stars-da objekt 67, 67.000 kupa toplaymışam. Eee, bu günləri tərə çatdığım personaj olan Sandy-ni oynayacağıq. Sandy ilə görək nə olacaq. Na tej. Video Minecraft w go rozumiem, za. Tak wiecie.

Kami <working sound> yeah, ah, oh, di <Undon> <lautmart> <shove fingers emerges> 기대 진짜이노. 그래 보인다날 올아. 오이. 니코야. koymadık olma Bu ne sen hep kucağına düşmüştün Güzel Az gala oldu Ay böyle şey yoktu bak Nə rahat belə gördüm nə. PD yar oyuna keçirir. Heç bir şey olmamış kimi. Ne var mı şu, hey. hmm. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Bu elemen ma ne hayır vay tenim. var, kırıldı, kırıldı. oldu. Nasıl canlı oldu? Geçecek ne gelmiş? <laughs> Meydan katmağın yarar var. <laughs> öyle bir şey değil. O zaman iyi nasıl. Evet var. <laughs> Sen de işi olsun. Ha çeşitli oldu Bu da şunu. Sakın. O ulti verme spike. Bende kaldı yüklüler. Ebu öldüremedim ben deyse. Hem öldürdüm hem öldüremedim. Onu bir şey oldu. Geçe. <laughs> 18 kupa. bu üçü de efsane stadyası açtım ama Ne de kalıp ofisinde Bayağı tesis edildi Bayağı tesis Niye? hiç Hit bir ciddi ya. Ee, videosu gelmeyi beğeni ki Bu istemedim yani öyle çok kısa böyle bir şey Brawl Stars istedim bu günlere Ama arkada gelabilir de yine yani bu günlerle. ben bu, bu videonu bir günlere çekerim Spark'ın gelmeyi beğeni pek ötürü. Bir gün evvel seçerim yani izlediğiniz bir gün evvel. Eee ben bir ee, şeyim var Burası videosu kısa süreliydi Böyle bir şey dedi Eee Şu altı var O adam varmış Ölmürlük, ölmürlük, ölmürlük. o erməklik qazağo Olmazı, olmazı. Bu yükləri çoxdur bayaq. Qorxmalı bu doldurdum diyor ha. Beraber ya. Biraz zayıf olsa ama da azdı yine Allah çok bakmıyor <laughs> da Güclü oyuncular atıp çok. Efsane bir yedim. Dünya şurası da yetti. neyse. Şey Tek da trank. O Hier machst Şöyle bu videoda ne var e, bu, bu böyle neyse ondan bu oyunda var azı Bu müzik olmuyor bu Ay sen daha mı hak içimi Oyunda bot okay. Bot ben kilimi çıkıp Çıkmam gitti ortada Bu da bir şey ya. Ya bastım ki çok az ya. Ben çok mamur oldum Yine altı yükü. Çok güzel. Yukarıda kesemedi. Drakon.

Ve gitti. O göre yine Ebe 18 kupa aldı. Burada 20 yazıyor. Ne tal oluyor? Ve Gözler bir şekilde mesela binden 2 kupa verir. Öyle bir şey var ya sen. kupa ee, oldu. Tamam öyle video. Video çok kısa olmasın. Yatma yiyebileceğin yayınlar düştü. 10 dakika olmasa o vaxta pıl yazma dediğinde. 10 dakika tamam olmalı etsin. O adı bulaşır edirdi ki 10 dakika tamam olmalı olsun. Ee, ama azımız da öyle böyle az bir şey diyor. Förede. Manchester, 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 Manchester. Geçe. Çok parti var. Belki çok var? Bu alsam çok kaç olan. Bu ezan mı? bastır bir <laughs> mi? Onu göz abi çilin çaldım. Oo, mutlu. Mursa'sın bir şey kısa mı diyandırsam vırış edemeyecek yani ama gelmemiş olacak O bilmem şey. o bir adam harada Ne oldu? Bir adam harada Bu ortaya atasam Biraz atasam o kutu kuş ediyor ne? Kutu kuşu da ultisi var ya evet. bu O bir nefer adam Ve bu da aldı. Hani dönem 16 kupa. Burada da takip oldu ha. 19 yazdı daha. Kazanma sayısını da verdi. Doğru bilsin. Bence. Ne? Ya, Bilmiyorum. 19 yazdı. Bir ya, 18 yazdı. Öyle bir şey. Çok kafaya takmayalım. Sadece ar ardı ardına bin alanda öyle bir şey olur. Orada bir bir var. Ee, daha ee, böyle var böyle bir Gelme gelme. Dur. Güldüm ben güldüm. Dur bir bir gün. ölmedim gibi Niye ölmedim gibi de. O kısım da olsa o kısımı Öldüremedim ee, 4 nefer kalıp. Ve öldü bile. Kula gitti. 4 yükümüz var. Ve 15 yükü var. Bir de varsa 2 tane var Koş dur. Koş dur, koş dur, Oradan buraya geldi. Ama vurmamız çekmedi 100 faiz. Bu da öyleymiş. Aa bu da öyleymiş. Bu da öyleymiş. Elim kolum falan. Ben de ettim. Duh edemez. Oh. Ben çok mu video ultisi atsın O sıkıştırdım orada kalsın orada. Hı, bela. Eee, <laughs> Renin çıkabilirdi. Normalde 10, 4 kupa. Normalde 4 kupa öyle. Neyse bir şey var ortada ama bilmem ne O yüzden kazanma sesine veriyor. Çok kafe takmıyor bu. Ee, devam edeyim Burası sende kaşık kaydırmış. Ben çoğundan kasmam. Sen de sen de çizamışım. Siz almama rağmen. Ay alamadım. Uf. Kurttum benden kaçtım. Böyle alsalar da. Han. Niye dedersen mesela ne diyeceğim? Niye böyle boss da varsa? Akustarım falan var. Hatta ne tür? bir. Niye duvara bakıyor? Ne yaşıyorsun bana? Bunun qarşısını almasından. Səhv istəram o tapılmaq. Ospa qayadı kesərəm sıpağın. Bura gəldiyən kəsəcə. Amma çox qovurur. Üç sürün var mə. Uf.

Belə də yəni spy çox şeysən. Yəni nə deyim, pro. So 19 power <laughs> verdində, bilmirəm, nə yaşdır. Hazırda 15 powerda. Çinələm olurmuşam. Eee, görəsən bu da son olsun. Azamat gəlir. Zaten də üstündə bu haxsan. Azamat. Azı katır mı azamat? Hala para oluyor. Gelme Gelme Gel Bir bu da. Asla falan kostüm alıp ne geldi? Bütün alabilir ha. Cool. Evet. Ay okay. da sen orada ne varsa son son oyunda ne bir şeyler Bilmedim Eriyo Altmış kufada kalksuk Çok kaşı oldu Kabarda tümki Hipe şarj verdiğimden Hipe şarj Sonra ki Semins bölgesine geldik Videonun tıkışı ile dostlar Ə, videomu bəyəndinizsə like atıb abunə olmağı unutmayın. Yorumla dəstək olmaq üçün bir yorum atmağa əsəcəməyin. Sağ olun, salamat qalın dostlar.